Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu tabii ki kahramanlar olmayacak. Okçu, süvari, mızraklı ve kılıççı kıtasının, kılıççı diziliminin nasıl olması gerektiğini anlattım. Tabii ki okçudan strateji komutanlarına dair bir video daha gelecek. Ama şimdilik bu videoda komutan videosu olmayacak arkadaşlar. Ne olacak? Mücevher videosu. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz üzere mücevherlerle ilgili olacak. Mücevherler nedir? Nasıl yapmanız gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Bunların hepsini anlatacağım tek tek. Öncelikle mücevherler arkadaşlar itemlere takılıyor. Ve itemlere takılması için de belli bir seviyenin üstüne çıkması gerekiyor. Sanırım 20 seviyede burası açılıyor. 30'da bura, 60'da bura. Öyle hatırlıyorum. Hatta şöyle yıldızsız bir itemde bakabilir miyiz? Şöyle bakalım. Aynen. Ha, 10 seviyemiş bak. Bakmakta fayda var. 10 seviyede bura, 30'da burası, 60'da burası açılıyor. Yani itemin levelini arttırdıkça ekleyebileceğiniz mücevher yeri de artıyor arkadaşlar. Şöyle 30 level yaptığında 2 tane açılıyor. Yani ana kıtanızda, ana birliğinizde hepsini 30 level yapmanız gerekiyor. Çünkü en azından 2 tane mücevher koyabilirsiniz diye. Şimdi arkadaşlar mücevherler mesela günlük geliyor böyle, gördün mü? Yani günlük görevden bir bir geliyor. Bazen bazı etkinliklerden daha da fazla gelebiliyor. Ve şöyle 54 taneyi aynı anda açalım sizle birlikte. Burada şansları görebilirsiniz. Bunlar en düşük olan mücevherler. Hemen açalım böyle bu şekilde, gördün mü? Sayılarını görebilirsiniz. Böyle böyle geldiler. Bak bizim için önemli olanlar tabii ki var. Onu da anlatacağım. Onayla. Bak buradan bir de bu var. Bu da tabii ki bir üstü. Bunu da açalım hemen. Gördün mü? Başka ne var bakalım. Başka da bir şey yok değil mi? Aynen. Şimdi atölyeye giriyorsunuz arkadaşlar. Birleştir kısmı var. Bak birleştir kısmında beyaz en düşük, yeşil onun bir üstü, mavi onun da üstü, mor neredeyse herkesin kullanabileceği, sarı ise arkadaşlar paralı olanların yapabileceği bir şey. Aslında bir tane paket vardı 400 lira yanılmıyorsam, sarı veriyordu iki tane. Böyle paketlerde kaçırmazsanız olur. Şöyle baktığım zaman günlükten gelen, görevlerden gelenlerle birlikte beyazları topladım. Ve şöyle tümünü birleştir yapamıyoruz. Tamam, tek tek birleştirelim. Bakın iki tane mavi şey aldım. Kuşatma. İşe yaramıyor. Bunu da birleştirelim aynı şekilde. Toplu birleştirme yok mu? Yok herhalde. Bak buradakinden yukarıdakine yaptık. Bak. Hani sırayla yükseltiyorsunuz işte. Bu tarz oyunlarda böyle şeyler olur. Mesela stratejiyi de beyazdan mavi yaptık. Sonra zırhı da beyazdan mavi yapalım. Şimdi gelip demeyin bu mavi mi? Mavi görüyorum ben. Şunu da yapalım. Beyazdan yeşil yapıyoruz sırayla. Şöyle bakın.
3 tane olursa bir tane yeşil yapabiliyorsunuz. Yani 3 tane beyaz, bir tane yeşil oluyor. Böyle de görebilirsiniz. Aynı şeyden 3 tane olunca. Mesela aktif yetenek var, gördün mü? Kahramanın aktif beceri hasar artar yazıyor. Bu bizim için geçerli olan bir şey. Kılıççı kıtasının. Benim kullandığım kılıççı kıtası daha doğrusu. Şöyle normal saldırıda birleştirelim. Gördüğünüz üzere bayağı birikmiş yani. Ben video çekeceğim diye biriktirdim, hiç kullanmadım. Biriktirelim. Ha, yapıştır yapıştır. Sırayla arkadaşlar beyaz alıyorsunuz. Önce yeşile, sonra maviye, sonra mora. Öyle öyle gidiyorsunuz. Bu tabii ki zamanla olacak bir şey arkadaşlar. Birden yapamazsınız mesela. Evet, şöyle baktığımızda artık birleştiremiyoruz. Gördünüz mü? 3 tane olması gerekiyor bak. Bu şekilde. Şimdi geçelim buna. Burada da arkadaşlar aynı şekilde 3 tane aynısından olursa, bakın yok. Hiçbirinde yok. 3 tane aynı şekilde olursa maviye terif ettirebiliyorsunuz. Ondan sonra da mora terif ettirebiliyorsunuz. Bu moru ben bir yerden aldım. Etkinlikten falan aldım herhalde. Yani parayla değil, etkinlikten geldi sanırım. Çünkü hiç yapmamıştım ben. Ve gördüğünüz üzere benim de ihtiyacım olan bir şey gelmiş. Kahramanın aktif beceri hasarı artar. Şimdi bunlar ne demek? Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle baktığınız zaman kaskta farklı mücevherler gözüküyor. Aynı şekilde eldivene, yani bilekliğe baktığımız zaman farklı mücevherler gözüküyor. Zırha baktığım zaman zırhta da farklı şeyler gözüküyor. Ve ayakkabıda da farklı itemler gözüküyor arkadaşlar. Bunlar level atladıkça sanırım değişiyor. Yani birinci slotla ikinci slot aynı değil bakın. Ya üçüncü slotu göremeyeceğim ama üçüncü slot da tamamen farklı olabilir. Yani birinci slota koyacağınızla ikinci slota koyacağınız farklı şeyler oluyor. Bunun da bilgisini vereyim. O zaman ilk başta zırhla başlayalım değil mi? Mor mücevherimizi koyabileceğimiz zırhla. Bakın ne diyor? Kahraman aktif beceri hasarını %1 arttırır. Çok güzel. Yani hem imza becerim hem de orada bir becerim daha var yan beceriden. O da aktif beceri hasarı vuruyor. Bunu hemen gömelim. Okey mi? Burası tamam. Ondan sonra ayakkabıya geçtiğimiz zaman bakın arkadaşlar 10 levelde bir boşluk, 30 levelde ikinci boşluğu, 60 levelde üçüncü mücevher boşluğunu açabiliyorsunuz. Şöyle burada da arkadaşlar bakın tüm birim türlerinin saldırısı artar. Hemen bunu koyalım. Burada mesela savunması, canı, kapasitesi ve birliğin toplam hızı var. Ben direkt saldırıdan lap diye giriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burada da bakın değişti, gördünüz mü? Buradan da kahramanın kudretini alalım 1.35. Bu şekilde 3. slota ne koyabileceğimizi göremiyorum. Çünkü 60 levele yükseltmeniz gerekiyor. Ondan sonra şimdi bilekliğe girelim. Zırh yaptık, ayakkabı yaptık. Bileklikten baktığımızda stratejisi artar, zırhı artar, tüm nitelikleri artar diyor. Koyalım bunu. Mesela arkadaşlar bakın.
Şimdi bir dakika bak. Ayakkabıda ikinciye koyduğumuz, bak ayakkabıda ikinciye koyduğumuz yer şeyde birinci sırada. Gördün mü? İtemler. Bunu neye göre yapılıyor bilmiyorum. Ama her itemin ilk baştaki slotu değişiyor arkadaşlar. Yani şu ikinciye bakalım ne koyabileceğiz. Birinciye bunu koyduk mesela. İkinciye de buradan herhangi bir şey koyabiliriz. Kahramanın kudreti artar diyor. Bak kudret temizinden. Ondan sonra kaska geçelim. Kaska da arkadaşlar bakın. Buradan tüm birim türlerinin saldırısını alalım. Bak gördün mü? Güzel oldu. Şimdi geçelim Yodito'ya. Yodito'ya baktığımız zaman mor itemlerde arkadaşlar 40 level yapınca 3'ünü de açabiliyorsunuz. Yani sarı itemlerde 60, mor itemlerde 40. Savunması diyor, canı diyor. Başka var mı hani böyle lap diye atak arttıran? O zaman can alalım. Can önemli bu oyunda. Gömelim canı. İkinciye baktığımız zaman buradan kahraman tüm nitelikler artar. Veya stratejisi falan. Zırh da olabilir. Ama nitelikler olsun. Çünkü kudret de artsın biraz. Yodito çünkü vuruyor. Mesela buradan kahraman aktif beceri hasarı artar. Bunu lap diye alalım. Gördün mü? Bu şekilde. Zırhı zaten göstermiştim. Ne var burada? Sıra tabanlı beceri. Bak sıra tabanlı beceri zaten komutanlarda yazıyor. Pasif beceriler daha çok mızraklılar olur. Özellikle savaşçı mızraklılar. Yani pasif yazanı anlatacağım zaten. İkinci vuruş becerisi zaten suvariler. Kahraman iyileştirme etkisi artar. Bu da tabii ki iyileştirme basanlar. Normal saldırı hasarı artar. Bu da okçu için. Burada benim takabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Kahramanın pasif beceri hasarı. Yani pasif beceriyi takayım bari. Çünkü hiç yoktan iyidir. Boş yere durmasın. Ama onu alıp sizin mızraklıktanız varsa mızraklıya verebilirsiniz. Şöyle baktığımızda buradan ne alalım? Zırh diyor. Strateji diyor. Kudret alalım temizinden. Zırhını arttıralım arkadaşlar. Çünkü kılıççı kıtası oynuyoruz. Zırh önemli. Burada ne var? Kahraman zırhı. Bir tane daha zırh aldım. Üf, temiz. Alttaki özellikleri görebilirsiniz. Tamam. Şimdi geçtik kaska. Kaskta da bir tane boşluk yerimiz var. Burada ne alalım? Tüm birim türlerinin canı. Can önemli. Can almak lazım. Şimdi de geçelim Tribhuvan'a. Tribhuvan'da zaten yapabileceğim çok bir şey yok. Çünkü onun itemlerini yeni yeni yapıyorum. Şöyle baktığınızda tüm birim türlerinin savunmasını gömebiliriz. Buradan da birim kapasitesi diyor. Hemen lap diye yapıştırdık. Gördüğünüz üzere bakın burada da aktif yazıyor bak. Tribhuvana'nın yetenekleri de aktif bufflıyor. Bak bu değil. Mesela bu sıra tabanlı beceri. Çünkü saniyede bir geliyor. Kaçırma şansı yok ama burası aktif olması lazım. Bakın aynen. Aktif beceri, gördün mü? Evet arkadaşlar, mücevherlerde aslında çok kafa karıştırıcı bir şey yok. O yüzden mesela kahramanın yeteneklerine bakıp yapabilirsiniz. Özellikle mızrakla arkadaşlar bakın çok basit. Gördün mü? Ne diyor? Kuru kafanın altında kılıç var. Pasif beceri. Bak bu pasif beceri. Bu pasif beceri. Bu pasif beceri. Yani pasif beceriyi arttıracak şeyler koyacaksınız. Nasıl ben hani gelip de Miyamoto'ya direkt lap diye şunu verdiysem. Oğlum yüzeye girme lan. Heh.
Lap diye bu yeteneği verdiysem, çünkü aktif beceri hasar artar diyor. Yani benim zaten aktif beceri vuruyorum. Bu ihtiyacım olan. O yüzden arkadaşlar mızraklı yaparken de çok basit bir şekilde becerilerinden anlıyorsunuz zaten. Ve baktığın zaman saldırı ve karşı saldırı yazıyor ama buradan hani gelip becerinin neyi bufflayacağını anlayabiliyorsunuz. Anladın mı? Mesela çifte saldırı, tabii ki Attila'nın olduğu yerde çifte saldırı olan şeyleri koyacaksınız. Mücevherler. Ve bu da arkadaşlar zamanla oluyor. Şöyle göstereyim size birleştir kısmından. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere 3 tane olunca yükseltiyorsunuz bir üst kademeye. Burada 3 tane olunca bir üst kademeye. Burada 3 tane olunca bir üst kademeye. Yani gidip de seçemiyorsunuz. Kanka ben aktif beceri kullanıyorum ya da ben kuvvet istiyorum deyip bunları bana ver diyemiyorsunuz. Rastgele mesela o videonun başına gösterdiğim etkinliklerden ve günlük görevi tamamladığınızda sandık geliyor arkadaşlar. Şöyle şuradaki sandık bakın. Her günlük görev tamamladığınızda burada mücevher sandığı geliyor. Bunları biriktire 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 çok yüksek bir kademeye çıkıp beyazdan yeşile, yeşilden maviye, maviden mora, mordan sarıya şeklinde yapacaksınız. Bunlar tabii ki zaman alıyor. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi oyunda bazen paketler geliyor böyle 300 lira 400 lira civarında ve güzel şeyler veriyor. Mesela diyor ki mordan seçebilirsin. Bir tane iki tane. Öyle paketler görmüştüm. Tek kıta oynuyorsanız ondan bir tane alıp köşeye çekilebilirsiniz. Ha yok diyorsan günlük görevleri tamamlaya tamamlaya taktığınız mücevherler de itemlerin altında gözükür. Bu şekilde görebilirsiniz. Böyle de baktığınızda aktif beceri hasar artar çok güzel gözüküyor. Yani şuranın üçü de mor olması gerekiyor aslında. Tam anlamıyla iyi olması için. Evet dostlarım, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. Videolara beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.